Hı? Sabahın köründe kim arıyor? Evet. Ne zaman? Şimdi mi? Tamam, hemen hazırlanıp geliyorum. Acilen hazırlanmam gerekiyor. Şu kurdele güzel olacak gibi. İşte oldu. Çantamı ve telefonumu almaya gideyim. Burası mı? Ah, hayır. Du, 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 du. Ah. Dikkat etsene. Çok pardon. Bir acelem var da. Ah. İşte yeni minişler. Abby. Evet, yeni minişler gelmiş. Seni bunun için aramıştım. Hemen birkaç tane almalıyım. İkililerden bir tane. Ve teklilerden de bir tane alacağım. Tamam, bunları seçtim. Hadi kasaya gidelim. Dikkat et. Tamamdır, iyi günler. İyi günler. Sıradaki. <laughs> Merhaba, biz bunları alacağız. Tabii hemen getireyim. 759 TL. Tamamdır. Buyurun. Teşekkürler. İyi günler. Poşetinizi alabilirsiniz. Tamam, teşekkür ederiz. Ebi hadi. Sıradaki. Yupi, sonunda eve döndük. Biraz yavaş olsana. Hemen açmak istiyorum. He he he. Tokayı da çantayı da at git. Aç bakalım.
Çok güzeller. Tada! Hemen oyuncak sepetime koyacağım. İşte. Şuraları da yerleştireyim. En yakın zamanda yerini tekrar alalım. <laughs> Ve son.